Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz Ahmet'in Amerika'ya gelişi. Videoya yakın oturun. Çayınızı, kofenizi alın. Video biraz uzun sürebilir. Eminim ki sizin de hoşunuza gidecek. Ve size de bir motivasyon olacak. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Ahmet kim? Ahmet İstanbul doğumlu. Eskiden inşaatta çalışmış, bir fakir ailede büyümüş bir çocuk. Ahmet babasının mesleği gibi o da herhangi bir diploması falan olmadan inşaatta çalışmaya devam ediyor. Bir gün arkadaşlarından biri kendi kuzeninin Amerika'ya gittiğini söylüyor. Ahmet bunu duyuyor ve Ahmet neden bende olmasın ve ekonomik krizler falan baş almış gidiyor. Ahmet artık geçinmeyi geçinemiyor ve neden Amerika'ya gitmeyeyim diye düşünüyor. Abi bana da iş olur mu? Ahmet e, arkadaşı söylemiş. Olur mu olur. Yani senden asılı. Esas vize, vizeni e, başvurunu almak. Eğer vize başvurusunu alabilirsen, onaylanırsa gidebilirsin. Ahmet e, bunu duyunca hemen bir neçə ay para biriktirmiş ve parasını hiç harcamamış. Ahmet biriktirdiği paranı e, bankaya yatırmış ve onu dolara çevirmiş. Ahmet turist vizesi için Amerika Büyükelçiliğine başvuruda bulunmuş. Amerika Büyükelçiliği Ahmet'e vize vermiş. Ahmet artık Amerika yolcusu. Ahmet Amerika'ya gitmeyin yolunu bulmuş. Sadece ona bir gitmek kalmış. Ahmet bütün valizini topluyor ve Amerika'ya gidiyor. Ahmet havaalanından iner inmez etrafa bir bakıyor. Ya burası neresi falan filan. Ahmet, Ahmet New York'a gelmiş. Ancak Ahmet bilmiyor ki New York çok kalabalık ve e, birçok kültürlü insanlar var burada. Ahmet New York'tan uçaktan iner inmez bir taksi atlamış ve şehir gezmeye başlamış. Ve şehir Ahmet'in çok hoşuna gitmiş. Ahmet e, bir hostelde kalmış. Sabah gün ise Ahmet iş bulmaya başlamış. Ahmet e, Türk abiler bulmuş. Abi nasıl iş bulurum falan filan. Ahmet abilerin kömeğiyle bir lokantada çalışmış. İlk önce Ahmet bir bulaşıkçı olarak çalışmış. Sonra ise Ahmet e, ehliyetini e, alarak e, dili de zayıf olduğuna e, göre Ahmet ehliyetini biraz geç almış. Ehliyetini alar almaz Ahmet delivery'e başlamış. Ve Ahmet artık delivery işleri görmeye başlamış. Ahmet delivery işinden kazandığı paranın bir hissesini de memlekette anne ve babasına göndermiş.
Ahmet'in e, bu işler çok hoşuna gitmiş. Ahmet'in eski işi inşaat olduğuna göre Ahmet burada o işlerle meraklanmış ve sormuş: abi e, sizde inşaat işleri e, ucuz mu? Çok mu para kazanırım? Abisi söylemiş. Ahmet, bura Türkiye gibi değil kardeş. Burada işin zorunluluğuna göre para daha çok ve bu zorunlu işlerde işleyen insanlar daha tez emekli oluyor. Ahmet bunu duyar duymaz hemen bir inşaat işine girmeye istemiş ve iş bulmak, iş aramış ve bir iş bulmuş. Ahmet iki yıl orada işlemiş. İki yıldan sonra Ahmet öz kendi şirketini kurmuş. Ve Ahmet öz, özüne kendi e, Türkiye'den akrabaları getirmiş ve onları e, işe götürmüş. Şimdi Ahmet'in bir şirketi var. Ahmet bir şirket sahibi. Ahmet artık Türkiye'deki gibi fakir geçinmiyor. Ahmet e, her şeyi iyi geçiniyor ve gerekli gerektiğinde e, akrabalarına da yardım uzatıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde biz Ahmet'in Amerika'ya nasıl gelmesini ve nasıl kalmasını ve nasıl bir azimle çalışmasını gördük. Eğer siz de Amerika'ya gitmek isterseniz Ahmet'in hikayesi size bir motivasyon olmuştur diye düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz olursa Ahmet veya diğer yollara gelmek isterseniz altta yorum hissesine yazabilirsiniz. Ve bu hikaye hoşunuza gittiyse beğenmeyi e, ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.